Selam arkadaşlar. Bugün jungle'da Diana yapıyoruz. Anivia A D C. Şunları düzeltelim. Arkadaşlar Diana jungle çok güçlü oluyor. Takımınız e, diff değilse eğer büyük ihtimal kazanırsınız yani.
Minyonlar harekete geçti.
Üçüncü vuruşları çünkü ekstra hasar vuruyor.
Bir erkek, bir kadın, bir de yordle güneşe gitmiş. Hepsi ölmüş. Çünkü güneş onları yakmış.
Vur oğlum, vur oğlum, hadi oğlum. İşte ilk skill ve tek skill ile başlayınca işte mesela bütün skill'leri kullandığın zaman ekstra saldırı hızı da veriyor. Öl lan. Kavat.
Güneş sizi kör etmiş.
Bob savaşıyor. Gidiyor.
İlk kan döküldü.
Güzel. Eş kesti gibi. Kurtulabilecek mi? Kaçıyor.
Bana inanmıyorlar.
Biz önümüze bakalım. Kes lan. Kes lan B C.
Bir rakip katledildi.
Ha, kesti valla. <laughs> Çok saçma yanımda ama dokunamıyorum. Mevzusu gibi oldu biraz. Bir de yürüsek. Aha Lee. Lee Sin şeye gelecek ya. Köpeklere gelecek. Ben onu orada keserim. Yürüyek oraya. Kurtlarda yakalarız sanki. Kurtlarda.
Beni yıldıramazlar.
Sen hayırdır hemşerim ya, ben seni arıyordum. Sen ne yapıyorsun ya? Ben de bunu alayım.
Bir rakip katledildi.
Bizi burada mandar edecekler sanki ya.
Geceleri göremiyorum.
Bak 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 bak. Kaç. Kaç buradan. Ya senin ben şansına tövbe estağfurullah.
Geceye kucak.
Çıldırttı beni ya, bak hele ya. F K'sınız ya. Yeni mi geldin B C? Yeni mi geldin kanka? Ha. Ah. Çok unlucky oldu ya.
Bir rakip katledildi.
Çok unlucky oldu ya.
Sözümü dinleyecekler.
Şuradan geçelim. Yürümeyelim.
Ayın da
Totemimizi de atalım. Arkadaşlar her zaman kontrol totemi alın. Ormancıysanız da alın. Sürekli döndüğünüz bir köşeye atın. Orada dursun. Gelen giden olursa en azından görürsünüz.
Takımından biri katledildi.
artık geri dönemem.
Keser miyiz gitsek? Sanki keseriz gibi ama. üç leveliz, beş level. Q tutmadı. Rezillik.
Güneşin ışığına aldanma.
Bir rakibi katledildi.
Artık beni dışlamayın.
Kalkanını kullanmış. Yazık oldu çocuğa. Base atalım abi. Base atalım. Lee buralardaysa gelebilir. Ormanımıza girebilir. Şunu alalım önce. dört yüz de alalım. Oh.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Biraz can, can dolduralım gidelim. Öldü.
Takımından biri katledildi.
Başka çare
Aha, aha geliyorum. Lan yürü oraya, yürü lan.
ay ışığı.
Acaba birilerini yakalar mıyım orada? Geliyorum. Geliyorum. Gel. Gel eş. Kapattım şuradan. Gel oğlum. Gel oğlum. <laughs> Gene öldük.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Gene öldük. Ayşe. Vur ona, vur ona Ayşe, vur ona. Vur ona Ayşe.
Katledildi.
Ya çok unlucky oluyor ya.
Rakip seriye bağladı.
Devam ki, devam ki.
Bir rakip katledildi.
İlla ki alacağız. Totem varmış orada.
Artık yalan yok.
Buraya kadar.
Bana inan.
Bir rakip katledildi.
Beni yıldıramazlar.
Kim kırdı lan bunu? Gir Trey. Girme. Girme kanka. Kanka gelmeye çalışıyorum ama yetişir miyim bilmiyorum. Sıçra ulti atacağım lan size. Gel lan buraya.
Takımından biri
O öldü. Sıra sende.
bir rakibi katletti.
Sen de gel. Sen de gel. Az önce kurtuluyordun kanka.
Takımından biri katledildi.
Hadi kaç şimdi. Ne yapıyor lan bu? Kanka bu sana takmış kafayı. Bak sana söyleyeyim. Geliyor. Yapma be. Neyse neyse neyse.
Bir rakibi katlettin.
Hoppa bunu da aldık. Güzel oldu. Kuleden de bir plate almasak gitsek ormanımıza dönsek daha iyi olur ya. Boş ver. Anivia'yı öldürdük ama iki skor aldık. Öne geçtik şu anda.
Gerçekleri göremiyorum.
Trey'e geleceğiz dedik gitmedik. <laughs> Kesti vallahi helal.
Bir rakip katledildi.
Güzel güzel. Durumlar iyi ya. Sanki kazanır gibiyiz.
Sözümü dinleyecekler.
Ejder'i alalım ya. Gelin gel. Gel ejdere gel.
Hedefi bu. Ayın da zamanı gelecek.
Oğlum bir baitlemeyi bilin ya. Azıcık baitlemeyi bilin ya. Gel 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 gel. Hah.
Dino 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 gel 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 gel.
Gel bakayım sen nereye gidiyorsun? Sıra sende. O ne?
Dino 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 gel.
Nereye gitti lan o?
Artık geri dönemem.
Nereye gitti o? Arkadaşlar nereye gitti o?
Takımından biri katledildi.
Aa, hiç fark etmedim.
Bir rakip katledildi.
Nereye gitti? Siz fark edebildiniz mi?
Güneşin ışığına aldan. Artık beni beklemez.
Şu farmı alak ya. Hani ya, ya geleceksin ama kanka o farmlar gidecek kanka sana söyleyeyim.
Söylediklerimin hiçbir
Gelen hepsi gidecekti. Keşke başta farmı alsaydım. Kurtları alalım. Base atmamız lazım. Üstümüzde iyi para var.
Ay.
Bir şeyi.
İttirme oğlum, ittirme şu Blue'yu alayım geleyim ya. Ayşe yine öldü Ayşe.
Gözlerinde perde yok.
İttirdin şimdi nereye geleceğim? Bak orada totem var. Kes o totemi çocuğum. De de kesin. Dayılamamız lazım bu çocuğu. Dayılamazsak olmaz.
Bana inan.
Sen gel ulti atacağım. Çok güzel oldu o. Mis. Lee gelebilir kanka, dikkat et.
Gün batıyor.
Aha middeydi. Midde göründü Lee.
Beni yıldıramazlar.
Şu alameti almak lazım ama neyse bir midde yürüyelim de sonra döneriz belki. Aha, aha cana bak cana. Geldim geldim geldim. Gidiyor. Aha. Çocuğu kestin kanka ya. Ben sana yardım edeyim bir Q atayım da ittir.
Geceye kucak aç.
Aga üç K para oldu, base atmadık ya. Bir oraya gidiyoruz bir buraya gidiyoruz.
Sözümü dinleyecekler.
Geldim. Geldim. Ulti yok mu? Ultiyi sapla şuna. Ultiyi sapla şuna. Hadi çocuğum. Yetişebilir miyim ona bilmiyorum ha. Yetişirse gelir. Öldü. Geçmiş olsun.
Kule barikatları düşmek üzere. Buraya kadar.
Kafasına geldi bence. Para da var. Oh dört K parayla base atıyoruz. İyi para.
Seriye bağladı.
Zengin olduk. Ne alsak? Şunu alayım mı? Önce şunu alayım. Sonra bunu alırım. Ayakkabıya para yetmiyor. Onu da beklemeyek.
Artık geri dönemez.
Pot alak. Şey de alak. Tarayıcı da alak.
Takımından biri katledildi.
Hadi gidelim. As yapma B C yapma. Öldüremedim çocuğu. Tamam kanka geliyorum.
Rakip ikiledi.
Geliyorum geliyorum. Nerede yer değiştirek. Aynen.
Güneşin ışığına aldanma.
Yine mi Ignite yok? Tamam. Sen farmı al, ben alameti alayım, öyle atalım. Daha iyi olacak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Artık yalan.
Kim lan o oyuncu?
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Kulen yerle bir oldu.
Geldim geldim geldim. Geldim hacı. Geldim hacı. Dur arkadan alameti açayım dur. Dur sakin bir bekle. Bir nefes al. Bir nefes al bebeğim.
Ay ışığı.
Bir nefes al bebeğim. Aa, onu araya alalım.
Takımından biri katledildi.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Gel kanka, kaçacak o. Kusura bakma kanka. Sen gel buraya. Madem öyle sen öl. Şimdi sıra sende. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Var mı? Var mı öyle yiğidim? Var mı öyle? Hareketler yok öyle. Hadi görüşürüz. Sen al orayı, ben gidiyorum. Hı, aldın mı Lee? Aldın mı Lee? Aldın lan. Aldın mı lan? Şimdi de ejderhayı alalım.
Gözlerimde perde yok.
Beyler ejder yardımı lazım. Şu ejdere bir pandik atın da alalım.
Bize rehberlik et. Bana inanmıyorlar.
Hoppa burayı da aldık. Geliyoruz anne, kaç.
Dün
Yetişmeye çalışıyoruz bebeğim. Biraz sakin. Oo, gelenler var. Biraz geride duralım, ultimiz yok. Gel lan buraya. Şunun şu ultisi var ya, bitiriyor beni ya. Kaçtı oradan bak, kaçtı. Hadi işin yoksa uğraş. Aha. Aha geldi. Aha ulti <laughs> ölmedi, yumurtası varmış. Öldü. O çocuk kaşınıyor ha.
Takımından biri katledildi.
O çocuk kaşımak lazım. Eş bizim eve geldi eş. Nereye attın kanka? Evet. Gel buraya, gel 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 gel. Aha.
Katledildi.
Ya ya işte böyle hemşerim.
Allah senin belanı versin lan.
Ha ha ha.
Puh.
Fifi verin lan. Ver lan Fifi'yi. Başta ezildik ama sonra iyi topladık.
Takımın bir kuleyi yerle
Aha. Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum. Enivia öldü gibi öldü. Kanka geliyorum, devam et. Oh be. Seni kestim ya, içim rahat etti. Hadi bunu da sana bırakayım hadi al.
bir rakip katledildi.
Hadi yine iyisin hadi. Base mi atsak, ormana mı dönsek? bin dört yüze bir şey de gelmiyor. Biz ormana dönmeye devam edelim ya.
Sözümü dinleyecekler.
Burayı dönsek item alabiliyor muyuz? Takım o kadar iyi çıktı ki ya. Trade'yi anlaştık. Solo'yu iyi parçaladık vallahi. Yürü oğlum yürü.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi aslanım. Bunlara bir fifi verdirmemiz lazım ama pek verecek gibi de değiller. Red de çıktı. Red'e koşak. Şu Blue'yu alsana Anivia ya.
Artık geri dönemem.
Blue'yu al abicim, Blue'yu al ya. Ayşe Red'i al. Aynen. Gel bakalım. Base atak oldu.
Güneşin ışığına aldan.
Seni görürüm de gelmez miyim bebeğim? Duvardan geçemedim bebeğim. Kes kes. Kaçma lan. <laughs> Ya çocuk adam adam.
Bir rakip katledildi.
Sıçraya acımadı attı vallahi. Tut bana vurmasın, kavga ederim aha. Aferin. Ayakkabıyı alak ya önce.
Bir rakip katledildi.
Şu şunu alak. Şey o diğerini daha erken.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Aa, aha. Evet arkadaşlar fifi verdiler. Videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz bir abone olun, beğenin.
Kulen yerle bir oldu.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir sihirdarın bağlantısı.